Merhabalar, ben Antalya Anadolu Hastanesi Diyetisyeni Ece İlteray. Bugün sizlere diyabette beslenmeden bahsedeceğim. Diyabet, vücutta yeterli insülinin üretilmemesi veya üretilen insülinin etkili bir şekilde kullanılmaması sonucu ortaya çıkan yüksek kan şekeri ile seyreden bir hastalıktır. Fazla kilo beraberinde diyabeti getirebilir. Bu nedenle ideal kilo aralığında olmak diyabet riskini azaltmaya yardımcıdır. Beslenmemize dikkat etmemiz gereken konular ise diyabeti olan kişilerin uzun süreli açlık yerine ara öğünlerle birlikte beslenmesi önerilmektedir. Glisemik indeksi yüksek, yani kan şekerimizi hızlı yükselten besinler. Bunlar beyaz undan yapılmış olan ekmek, kek, poğaça, börek veya paketli gıdalardan uzak durulmalıdır. Beyaz ekmek yerine esmer ekmek, pirinç pilavı yerine bulgur pilavı tüketilmelidir. Ara öğünlerde meyveyi tek başına tüketmek yerine hem kan şekeri dengesi hem de uzun süre tokluk sağlaması için yanına bir süt grubu besin eklenmelidir. Beslenmemizde tek tip beslenme yerine çeşitlilik sağlanmalıdır. Günlük su tüketimine dikkat edilmelidir. Tereyağı veya kızartma besinler yerine ızgara, fırın, haşlama yöntemleri tercih edilmelidir. Fiziksel aktivitenin diyabette kan şekeri kontrolünde önemli etkisi olduğu unutulmamalıdır.